Bebek asker neredesin? Çık artık dışarı, yolun ortasında seni bekliyorum ya.
Evet işte Arda orada, hazır mısın bakalım?
Evet hazırım, hadi halledelim şu işi.
Çabuk o zaman hemen saldıralım, koş çabuk gel buraya Arda, al bakalım sana.
Aa, ne oluyor lan, ne oluyor, vurmayın lan, hayır. Aa, hayır vurmayın lütfen, lütfen vurmayın.
Al bakalım sana, al bakalım.
Aa, hayır olamaz, vurmayın diyorum. İki kişi bir kişiye saldırmaz, imdat yardım edin. Yan o ses ne oluyor da, haydi abi haydi abi, ne oluyor da? Ne oluyor yan oyda, ne oluyor da, size diyorum neye kaçıyorsunuz?
Olamaz, kaç çabuk bebek asker, kaç çabuk kaç.
Haydi abi iyi misin Haydi abi? Uyamaz Haydi abi iyi misin? Çok kötü dövdüler seni.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu bölüyorum çünkü challenge bölümüne geçiyoruz. Herkes parmaklarını hazır tutsun çünkü 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olanlar yoruma ben yaptım yazıyor ve bizden kocaman bir kalp kazanıyor. Hazırsanız başlıyorum. Hop 1, 2 ve 3 bitti arkadaşlar. Bakalım kimler yapabildi? Yorumlarda görüşürüz. Macera devam etsin.
Tamam sakin ol, üzülme. Uf, birkaç kemiğim kırıldı ama idare edebilirim. En iyisi eve gidip biraz dinleneyim. Tamam bakalım, sen de daha fazla üzülme tamam mı? Artık sonra görüşürüz. Hoşça kal Haydi abi, kusuya bakma. Önemli değil, eve gidip biraz dinlensem iyi olacak. Uf çok zor yürüyorum arkadaşlar. Çok kötü dövdüler ya. Bir iki kemiğim kırıldı kesin.
Of ya, inanamıyorum. Oyuncak tavşanım çatıya kaçtı ya. Bebek polis hepsi senin yüzünden ya.
Ya ben nereden bileyim o kadar uzağa gideceğini ya. Ben alt tarafı havaya attım tavşanı ya.
Ben şimdi oyuncak tavşanımı oradan nasıl yayacağım?
Of belim, göstereceğim o hırsızlara günlerini. Bu Ayça ile bebek polis değil mi? Nereye bakıyorlar öyle? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ha Haydi abi bu sensin.
Niye havaya bakıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Ya Haydi abi bebek polis çatıya benim tavşanımı kaçırdı. Lütfen onu ayır mısın? Sen tırmanırsın oraya.
Ya of bir yiyek yapmadım ya. Ya belim de ağrıyor ama tamam neyse bakalım denerim. Bakalım neredeymiş sizin bu oyuncağınızı? İşte burada. Tamamdır, hemen şuradan bir tırmanayım bakayım. Evet bakalım hadi tırmanıyoruz.
Aslan Haydi abi be.
Vay ya heyay oysun he. Heh işte tamamdır. Tamam şimdi oyuncağınızı alacağım hadi bakalım. Uf belim bayağı ağrımaya başladı arkadaşlar ama kardeşimi kıramadım. Hop şöyle alalım şunu işte tamamdır, bak oyuncağım bende.
Yaşasın be, çok teşekkür ederim.
Şimdi geri inmem lazım. Abi işte her orada gördün mü çatıda, şimdi aşağı inecek.
Tamam o zaman onu fazla bekletmeyelim de kısa yoldan aşağı atalım. Burada bekle, sakın sesini çıkarma, hadi bakalım şimdi aşağı uçacaksın Arda. Kısa yoldan aşağı iniyorum bakalım.
Oha aşağı düştü oğlum, kaç çabuk kaç, buradan bir önce gitmeliyiz, kaç çabuk. Olamaz artık hiçbir yerimi hissetmiyorum. Of. Haydi abi özür dileriz. Hepsi bizim yüzümüzden, çok pardon.
Abicim hemen sana bir ambulans çağıracağız.
Merak etme.
Arkadaşlar bunlar Serseri Haydar'la Serseri Ahmet'ti galiba. Benden ne istiyorlar ya? Tamam, ambulansa gerek yok. Biraz daha yürümek istiyorum, tamam mı? Ben babamla konuşsam iyi olacak. Belediye binasındaydı herhalde. Of, çok kötüyüm. Galiba ayağımı da kırdım. Olamaz.
Evet, tüm işleri tamamladım. Şimdi fotoğraf çekiminde sıra. Yahu burayı fotoğraf çekip Fakir Bey'e göstermeliyim. Ama kim çekecek fotoğrafı ya? Fotoğrafta benim de bulunmam gerekiyor. Of ya, ne yapsam acaba, ne yapsam ya? He, Arda geliyor. Ardacığım, Ardacığım.
Merhaba Hasan Usta, babamı gördün mü acaba? Onunla konuşmam gereken çok önemli bir konu var.
Baban yukarıda, sen de pek iyi gözükmüyorsun ama beni şurada bir fotoğraf çeker misin? Sadece düğmeye basacaksın.
Ne ama benim işim vardı. Şey tamam ya, neyse çekerim, şu tarafta mı? Tamam işte şöyle geliyorum.
Tamam, harika. Hadi poz da verdim, çek çabuk.
Tamamdır, peynir de uzanamıyorum oraya. Ha, o ses de ne öyle? Abicim ne iyi oldu, çaldık bu arabayı, sür hemen, sür çabuk. Ya üzgünüm Hasan Usta ya, elim yetişmiyor oraya, hem de sakatlandım, görmüyor musun?
Of ya, tamam Arda, tamam, sen çık babanın yanına, ben başka bir şey bulurum.
Biz geliyoruz Arda.
Tamamdır Hasan Usta. Ha? Hayır.
Al bakalım.
Olamaz. Aa, aa.
Olamaz lan, çok kötü çarptık.
Evet abi, bir önce kaçsak iyi olur.
Hayır olamaz, ne yaptınız siz? Kaçmayın, buraya gelin, kaçmayın diyorum size. Arda iyi misin Arda?
Olamaz, çok kötüyüm. İyileşecek miyim? Doktor bey, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Arda, lütfen sakin ol, tamam mı? Kemiklerin 365 yerinden kırılmış. Bu yüzden iyileşmen zaman alacak.
Hepsi serseri Haydar'la Ahmet yüzünden. Aa, kımıldayamıyorum. İnanamıyorum. Hepsi o serseri Ahmet ve Haydar yüzünden. Göstereceğim ona ya. Ayda abinin hesabını soyacağım.
Bebek asker sakin ol, hepimiz üzgünüz. Evet ama önce Arda'nın iyileşmesini beklemeliyiz.
Beklemek mi? Ben hiçbir şey bekleyemem, tamam mı, gidiyorum.
Oh be, dünya varmış ya.
Evet abicim, biraz dinlenmek bizim de hakkımız. O kadar Arda'nın kemiklerini kırdık.
<laughs> Sersem Arda çok eğlenceliydi.
Sersemler, göstereceğim size gününüzü. Yan serseri Ahmet, serseri Haydar, buraya bakın çabuk.
Ha, bu velet de nereden çıktı ya?
Evet, nerede çıktı sen? Çabuk ayağa kalkın. Ayda'ya yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Bu da tek başına, tamamla kalkıyoruz. Sizi sersemler, yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Ay bakayım hop, sen de ay bakayım, işte böyle oyamaz hemen kaçmayayım.
Gel lan buraya, kaçma, gel buraya seni sersem.
Planımın bir parçası bu.
Çabuk yakalayacağız o veledi.
Beni asya yakayamazsınız sizi sersemler, yiyin bakayım. Hadi abi hadi çabuk, okula girdi görmüyor musun, biz de girelim hadi. Hapı yuttunuz oyum siz, hapı yuttunuz, hemen şuraya gideyim. Heh, nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Buradaydı, sınıfa girdi herhalde. Burada olduğunu biliyoruz.
Şey mi, merhabalar, biz bir bebek askeri arıyorduk.
Olamaz abi, yanlış ama Baldi'nin sınıfına geldik.
Ulan izinsiz sınıfıma nasıl girersiniz sizi sersemler?
Öğretmenim bunlar Serseri Ahmet ve Serseri Hayday. Hayda abimi bunlar kayla bütün kemiklerini kırdılar.
Ne? Bir de benim sınıfıma geldiler öyle mi? Gösteririm lan ben size.
Sadece bir yanlış anlaşılma oldu, özür dileriz.
Ulan siz benim öğrencimin nasıl kemiklerini kırarsınız? Gelin lan buraya sizi serseriler. Al bakayım, al bakayım sana sen de al, al bakayım görürsünüz lan siz.
Aa, tamam özür dileriz. Aa, hayır.
Alın bakayım şunları, alın bakayım.
Aa, vurma, hayır anneciğim, yardım edin.
Ulan sizi bir daha burada görmeyeyim serseriler.
İmdat, kimse yok mu, yardım edin, tuzağa düştük anne. Evet abi ablalar, gördünüz mü nasıl da onları mahvettik. Ama duyun, daha bitmedi, göstereceğiz onları günlerini, hiç merak etmeyin.
Çabuk lan çabuk, bebek askerin bizi bulamayacağı bir yere gitmeliyiz.
Çabuk abi, binanın en tepesine acele et.
Ulan bu merdivenler nasıl çık çık bitmiyor arkadaş, koş çabuk koş. Acele et lan, acele et çabuk, sana diyorum işte, tamam en tepeye ulaştık.
Tamamdır abicim, o velet bizi burada asla bulamaz.
Tamam sen yine de etrafına iyi bak.
Demek binanın en tepesine tırmanırsınız öyle mi? Ama benim de size bir iki sürprizim var. Evet bakayım. Hop işte karşınızda koytuk koptay. Evet arkadaşlar, şimdi buna biniyoruz. Arkayından bunları saydayacağız, tamam mı? Hadi bakayım neye uğradıklarını şaşıracaklar. Hop şöyle gideyim. Ben size dedim hepsinin cezasını çekecekler. Hop şöyle yavaştan gidiyoruz. Bakayım nerede yay? İşte burada yay. Hop şöyle park edeyim, tamamdır. Hadi bakayım. Şimdi görürsünüz siz. Hop sizin de kemikleriniz kıracak. Ayın bakayım. İşte bu kadar. İntikamımızı aldık abi ablalay. Of abicim pestilim çıktı. Bütün kemiklerim kırıldı resmen.
Sus lan sus. Ufacık çocuktan dayak yedik. Bizi tuzağa düşürdü. Of hepsi senin yüzünden. Bir iyileşeyim göstereceğim onlara.
Of arkadaşlar, Serseri Ahmet'le Haydar'ı hiçbir yerde bulamadım. Nereye kayboldu bunlar? Orada yaptıklarının cezasını vermeliler. Ha, o da ne öyle? Bir dakika bunlar. Lan bunlar Serseri Ahmet'le Serseri Haydar değil mi? Ne işi var bunların burada? Olamaz, şunların haline bakar mısınız arkadaşlar? Lan ne oldu size, kemikleriniz kırılmış resmen.
Kerem komiser lütfen bizi tutukla, hapse at ne olursun.
Evet tutukla bizi. Hapse girmek istiyorum. Hastanede değil, direkt hapse girmek istiyorum. Ulan ne diyorsunuz? Kim yaptı bunu size? Ha? Şuraya bir bakayım.
Lan bebek asker değil mi o? Ulan bebek asker, yine söz dinlemedin öyle değil mi? Neyse bakalım, kanun namına sizi tutukluyorum. Bundan sonra hapse giriyorsunuz. Bir daha Arda'dan da uzak duracaksınız, anladınız mı beni?
Anladık anladık. Hadi şimdi bizi hapse götür bir an önce.
Hemen hapse gitmek istiyorum hemen. Ey Allah'ım ya. Bunlar hiç akıllanmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi intikamımızı almayı başardık. Ayda abinin başına gelenler Serseri Ahmet ve Serseri Haydar'ın da başına geldi. Tabii ki de destekleriniz olmasa bunları asla başaramazdık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.